Hocam sizi çok seviyorum ve sizin programınızı ve kitaplarınızı, sayfalarınızı herkese tavsiye ediyorum. Fakat sizi anlamakta bir konuda zor duruma düşüyorum. Bayan talebelerinize çok fazla iltifat ediyorsunuz. Ben sizin samimi olduğunuzdan hiç şüphem yok. Ama sizi tanımayan insanlar bunu anlatamıyoruz. Hocam siz daha iyi bilirsiniz ama mücadelemizi kolaylaştırmak amacıyla şu iltifat konusunda bir değişiklik yapsanız ve oradaki bayanlara <laughs> e, kediciklerinize diyor. <laughs> Bu iltifatları yapmasanız diyor nasıl olurdu inşallah diyor. Hocam Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizi candan seven e, Avusturya, Viyana'dan bir kardeşimiz. Canım kardeşim, bu iltifat e, konusu benim kalbimdeki şiddetli coşkun oluyor. Benim sevgim normal bir sevgi değil. Yani sizin anladığınız tarzda bir sevgi değil. E, ruhumda güzelliğin meydana getirdiği etki de sizin tahmin edeceğiniz gibi değil. Yani çok şiddetli bir sevgi gücü var ruhumda.
Maşallah.
E, bunu yaşamayan anlayamaz. Onun için hayret içinde kalıyorsunuz. Yani çünkü toplumda, dünyada sevgi Deccaliyet tarafından insanlardan alındı. Yani Tevrat'ta da bu geçiyor, hadislerde de geçiyor. Deccal'in ilk aldığı sevgidir. İnsanların kalbinden sevgiyi aldı. Onun için makul bir sevgiyi bile insanlar şaşkınlıkla karşılıyor. Coşkun bir sevgiyi çok çok daha şaşkınlıkla karşılıyor. Yani sevgiyi Deccal'in almasından kaynaklanıyor. Yoksa Mehdiyet devri olduğunda siz bu sevgiyi çok çok makul görürsünüz ve çok güzel görürsünüz. Onun için siz Mehdiyet'e göre kalbinizi ayarlayın. Deccaliyetin tahribiyatından oldu bu sizin şaşkınlığınız, hayretiniz. Yani toplumda o insanlarda meydana gelen şaşkınlık da ondandır. Mesela yardımseverleri de şaşırıyorlar. Yardım edene enayi gözüyle bakıyorlar. Değil mi?
Evet.
Mesela birini kurtarmaya kalktım. Enayi misin, deli misin ya? Ne yapıyorsun sen diyor. Mesela adama araba vurmuş. Geçenlerde Çin'de bir görüntü var. Ee, çocuğu araba eziyor, geçiyor. Çinliler yanından geçiyorlar. Bir, iki, üç sürekli gösteriyor. Adamlar çekirdek yiyerek bakarak geçiyor. Çocuk yerde kıvranıyor küçüğü. Başka bir araba geliyor, o da çiğniyor geçiyor çocuğu. Yine etrafında bakınıyorlar. Kimse muhatap olmuyor. Sonunda çocuk ölüyor orada. Eziliyor. En sonunda cesedini alıp götürüyorlar. E sevgisizlik bu işte. E şimdi diyor ki adam bana, niye sen de öyle olmuyorsun? Ben Deccal'in etkisinde değilim, ben Deccal'i boğan bir sistemim.
Maşallah.
Deccal'i tepeleyen bir sistemim.
Maşallah.
Onun için bende olmuyor. Buna alışacaksınız İnşallah.
İnşallah.
Size sevgiyi öğreteceğim. Sevmeyi ve sevilmeyi öğreneceksiniz. Coşkun sevmeyi öğreneceksiniz. Bana deccaliyetin propagandasını yapmayın. Sevgisizliğin propagandası yapmayın. Ben Deccal'i boğmakla görevliyim zaten. Müslümanlar Deccal'i boğmakla görevlidir. Buradaki canlar, buradaki <laughs> sevimli kediler de Deccal'i parçalamakla görevlidirler. Hepimiz Deccaliyeti yok edeceğiz.
İnşallah.
Sevgisizliği, şefkatsizliği, merhametsizliği, adaletsizliği yok edeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ben böyle bir güzellik karşısında deli olmam lazım yani coşku duymamam için. Ya şiddetli etkileniyorum. Dünya tatlısı bu. Ben bunu nasıl sevemem? Nasıl riyakarca gizleyeyim mi? Ne diyeyim yani? İçim coşuyor. Niçin gizleyeyim? Ne yaşıyorsam deşarj oluyorum, anlatıyorum. Sevgimi anlatıyorum. Baksana şu tatlılığa. <laughs> Ya ne yapacağımı şaşırıyorum yani. <laughs> Maşallah, elhamdülillah. E adam, mesela güzel bir çocuk, ben gidiyorum mağazalara bakıyorum. Japon çocuk var, acayip tatlı. Köfte gibi geziniyor aralarda. Adam öküz gibi bakıyor ya, muhatap dahi olmuyor. Haberi bile yok. Ben hipnotize olmuş gibi bakıyorum. Acayip tatlı ya. Çok şeker. Bal kaymak böyle. Ufacık. Mesela sokakta kedi adam tekme vurmaya kalkıyor. Acayip tatlı kedi. Mesela yavrular annesiyle beraber çok şeker. Anlamıyor adam. Çiçekler oluyor. Adam ota bakan manda gibi bakıyor <laughs> böyle yani. Boş gözle bakıyor. Adam diyor ki ya diyor sen biraz fa- çok farklısın diyor. E ben insan, Müslümanım da onun için farklıyım ben. Müslüman sevgi doludur.
İnşallah.
Doğru mu?
Doğru tabii ki hocam inşallah.
İnşallah.